Üçüncü tura geçiyoruz ve üçüncü turda çok sevdiğimiz bir oyunun turu. Diz Beni turu geliyor efendim. Diz Beni gelsin lütfen.
Evet sevgili izleyenler, Diz Beni etabına hoş geldiniz. Şimdi Diz Beni etabında sorumuzu soruyoruz. Baş harfini yine veriyoruz. Baş harfi Berfu Hanım olacak, elinde tutacak. Diğer takımda da diğer harfler olacak ve kelimeyi bulduktan sonra da o harfleri doğru sırayla o kelimeyi oluşturmaya çalışacak takımımız. Hazırsak Berfu Hanım'ı yerine alıyoruz. Buyurun Berfu Hanım.
Ben baş harfi olarak başa geçiyorum. Gözlükleriniz var. Gözlükleri takabilirsiniz isterseniz.
Gözlükleri takıyoruz. Her doğru cevap 150 puan oldu artık. Üçüncü turdayız. İşler ciddileşti. Harfleri alalım bakalım. Harflere hiç dokunmuyoruz. Harfler önünüzde. Soruyu soracağım. Baş harfini vereceğim. Herkes cevap verebilir. Doğru cevap verdikten sonra harflere dokunabilirsiniz. Hazırsanız sorunuzu soruyorum. Gelsin bakalım ilk sorumuz. Nokta nokta içinde birçok çekirdek olan bir meyvedir. Baş harfi İ.
İncir.
İncir doğru cevap. Harflere dokunabilirsiniz.
Harflere dokunabilirsiniz.
R bende.
C bende.
Uğur.
İ bende.
Ne bende?
Bu bende duruyor.
Bende de iyi var. Tıt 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 tıt.
Ne o?
Hayır ne?
N'yi alayım?
Al.
N'yi alayım?
İn.
C bende tamam.
C. C.
Al.
Tamam mıyız?
İ sana. R Uğur'a.
Evet.
Evet, hazır mısınız?
Evet.
Evet.
İncir doğru cevap. Bir tane bildiniz.
Bravo.
<laughs>
Süreyi durdurduk. Şimdi yeni harflerimiz gelecek.
Pelin'in C sevdası tam 6 saniye kaybettirdi size. C bende, rahat olun. Rahat, C bende. <laughs> İkinci sorunuz geliyor. Gelsin bakalım sorumuz. Soğuk içecekler nokta nokta ile içilir. İlk harfimiz P.
Patates kızartması.
Patates kızartmasıyla içilir. Yanlış.
Pipet.
Pipet doğru cevap.
P bende.
Harflere dokunabilirsiniz.
T bende.
Ver T'yi, al i'yi, P. Bana P verin.
Al.
Pipet T'yi al.
Ver. Al mı?
Pipet.
Hazır galiba.
Hazırız.
Evet.
Hadi.
Ne bu?
Pelin de harfi doğru tuttuğu zaman pipet doğru cevap.
Başardık. Pipet doğru, müthiş.
Evet, E'yi bu sefer de E'yi sevdi Pelin.
Peki benim patates kızartması
Harflere
Bağlanıyorum.
cevap.
Ama şu an bir şey söyleyeyim mi?
5 kişi.
Mantıklıydı. Yemek de düşünebilir.
evet, harflere çok ciddi bir ilgisi var Pelin'in.
Ama yazamıyorduk, olsun. Hepsini 10 saniyede bilirsek yapıyorsunuz. 9 saniyede bilirsek bir saniye arttırırız. Oradan öyle, oradan öyle. Bonus. Ona göre motive oluyoruz.
Aa, sen 10 saniye Pelin'in harf sevdasını atlıyorsun.
İlk harfleri öpmeyi bırakırsa kazanabiliriz bonusu.
15 saniye. <laughs> Evet, üçüncü sorumuz gelsin bakalım. Geldi. Düğüne giderken nokta nokta kıyafet giyilir. Baş harfi A.
Abiye.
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 Doğru.
Doğru cevap.
A bende.
Harflere dokunabiliriz.
B'yi alayım, B'yi alayım.
B bende. Al al al.
Evet.
Bu ne?
Y.
A, B, Y al.
E var, E var.
Pelo.
Neredesin aşkım? Al.
A, B, E nerede?
Al. İyi bende.
Bende al.
Bende iki harf var.
İkize ver, şeye ver, Barbaros'a ver.
Ver bana birini.
Nasıl olacak bu?
Tamam.
D mi? A,
A, B,
Evet, harfleri
B, Y.
Y, Y. Tamam.
düzgün tutalım.
Kaldır.
Tamam.
Harfleri düzgün tutalım.
Düzgün.
Ve abiye doğru cevap. Tebrik ediyoruz.
Müthiş.
30 saniye kaldı, yapamazlar.
Pelin'in harf sevdası iki harfe çıktı. <laughs> İki harfi de elinde tuttu.
Bravo sana.
Gerçekten tebrik ediyorum Pelin. İlk yazda B'yi ters tutarak bir 2-3 saniye
Evet.
Ama hemen çevirdik, hemen.
kaybettirdi.
Hemen çevirdim ama anladım ben olduğumu.
Evet.
İşte o hemen size toplam 20 saniyede abiye yazabildiniz anca, öyle diyeyim size. 30 saniyeniz kaldı. Evet. Dördüncü sorumuzu soralım. Sorumuz geliyor. Nokta nokta dikenleri olan bir hayvandır.
Deniz kestanesi.
Baş harfi
Olmaz.
Kirp.
K.
Kirpi, kirpi, kirpi.
Kirpi.
Süper.
Kirpi doğru cevap.
K bende, K bende, K bende,
Harflere dokunabiliriz.
Al i'yi, al i'yi.
K bende.
P bende.
İ bende.
Al re.
Al R, ver kirp.
Al pelo, al pelo, al
S, P.
İ, R, R.
pelo, al pelo. Hadi ver şunu ya.
O İ.
Bana ver.
Ona ver, ona ver.
Allah.
Hazırız, hazırız, hazırız.
Hazır hadi.
Evet hazırız. Evet Pelin.
Sen güleceğine durdursana.
Hayır Pelin şimdi tuttu.
Ay!
Kirpi doğru cevap. Evet.
Tamam.
Aşkım bırak, ben görüyorum buradan.
Sen
Bana bırak. Pelin'in de 5 saniyesi var diyorum, sen rahat ol ya.
bu ne yapıyor ya?
Pelin bu sefer İ harfi
Hayır ikisini de alıyor, vermiyor da yani.
Ama hepsini birden benim elime veriyorlar.
Onu da vermiyor.
<laughs> İki tane, üç tane harf.
Çok güzel görünüyorsun ya.
Sen almıyor musun zannediyorsun sen?
Sen istediğin harfi söyle sadece.
Uğurcan müthiş ya, görüyor gibi en öne getiriyor buraya harfleri.
Tamam. Evet.
Sen, evet sen ya, adımı
Yazıyorum onu kafamda ya.
Evet ben de.
hesaplamışsın. Evet kirpiyi de bildiniz. 15 saniyeniz kaldı.
15 saniye var.
Tamam.
15
15
Yaparız.
saniye.
saniye.
İki tane daha ya.
İki sorumuz mu kaldı?
3 sorunuz var.
3 sorumuz var.
15 saniye.
2 tane bilseniz de o.
Tamam 5 5 5. Tamam.
5, 5, 5 mi?
5 5 5 mi?
Ben bir harfi anca...
5 mi?
Ya 5 saniye 5 saniye.
5 saniye Pelin'in bir tane harfle vedalaşması zaten.
Evet.
Tamam hızlandık.
Olsun, 2 tane bilsek de yeter.
Güzel güzel yaparız bunu.
Güzel güzel yaparsınız.
İyi gidiyorsunuz. İyi gidiyorsunuz.
Evet.
Gönder gelsin.
Harfler gelsin. Yeni harflerimizi bir alalım.
Beşinci sorumuz gelsin bakalım. Eski zamanlarda nokta nokta ile haberleşilirdi. Baş harfimiz D.
Dumanla.
Duman.
Duman doğru cevap.
U'yu
D bende.
Harflere
alayım.
D bende.
dönebilirsiniz.
Al İlkyaz
M bende.
A'yı Pelin'e verin.
neredesin?
A'yı
Ver al.
Uğur
Pelin'e verin.
Gel al.
hadi başarabilirsiniz.
Ne? Hadi.
Hadi.
Evet.
Hadi duman.
Oldu mu?
İlkyaz, herkes harfleri doğru tutsun.
Bu ne? Hayır, M bende.
Harfleri doğru tutun.
Hayır o bir değil.
Harfi doğru tut.
Çevir.
Harfleri...
Harfi doğru tut.
Ne oldu ya?
Maalesef U'yu ters tuttun İlkyaz ya.
Oğlum U'yu nasıl ters tutabilirsin ya?
Ya U'yu nasıl ters tutabilirsin?
U'yu nasıl ters tutabilirsin ya?
Kurban olayım ya.
Ne bende diyor. Böyle yapıp ne bende dedi.
Anlayamadım ya. Ne? Anlayamadım. N'yi bana getirdiler sandım.
U'yu ters mi tuttun?
Evet.
Olsun güzel güzel olur.
İlk yazı söylesene.
Aa, İlkyaz'a neyi söyleyeceğim?
Ama sonra çevirdi ya.
Harfi ters tutuyorsun de.
Ay harfleri düzelttim. O sıra zaten o M'yi bile
Ama sonra çevirdi.
Ama çevirdi.
çevirdiler elleri. Çevirdin, geç kaldın ama süre bitmişti.
Süre dolmuş.
He.
Yani çünkü U'yu en fazla bir kere ters tutabilirsin.
Aynen yani.
Çevirsene.
Çıkarsana da gözlükleri var biraz.
İnanılmaz.
Ama
Ama bizim hoşumuza gitti.
Güzel olsun, nazar
Bitti mi?
ne olduğuna çok inanmıştı böyle.
olsun ama.
Ama evet.
Ne bende? Ne bende?
Ne diyorum öyle anlayamadım.
Sonra en son ne diye geri veriyordu.
Ne?
Toplamda kaç tane bildiniz?
4.
4 tane bildiniz. 4 çarpı 150 2050 puan oldu.
2050 puan müthiş.
Neyse olsun olsun.
Ya.
Olsun olsun, sıkıntı yok.
Ay anlayamadım. Ya biliyor musunuz?
Şimdi...
Bana zaten durgun zeka derler.
Yok durgun değil. Çok aktın ya sen, finalde şey oldu sadece.
Yok estağfurullah.
Evet, bir heyecanlandım.
U'da kilitlendin.
Zaten süre bitti hayatım ya.
Heyecanla. Şu an ama süre bitti.
Evet.
Boş ver.
Şu an bir sıkıntı yok. Süre bitti.
Evet.
Tamam.
Şimdi sıra sizin takımınızda, senin takımında.
Şimdi
Yanıkları göreceğiz şimdi.
yanıklar geliyorum başa. Hallediyoruz.
Şimdi dizbeni etabında sıra yanıklara geçti. Yanıklar. Lütfen gözlüklerinizi takar mısınız daha da yanık olabilmek için? Baş harf zaten eserde olacak. Hazır olduğunuzda ben soruyu isteyeceğim, soruyu okuyacağım. Sonra baş harfini söyleyeceğim. Süreyi başlatacağım. Siz bana cevabı vereceksiniz ve sonra harflere dokunabilirsiniz diyeceğim. Hazır mısınız? Hazır mısınız efendim?
Hazırız.
Hazırız.
Hazırsanız yanıkların ilk sorusu gelsin lütfen. Erkekler tıraş olurken nokta nokta kullanır. Baş harfi görelim. Baş harfi J. Süreniz başladı.
Jilet.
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 Doğru. Harflere dokunabilirsiniz.
Sonuncu gurur bu T.
Evet.
L bende.
E.
İ bende.
İ bana ver.
Aa bu ne?
L sende.
Bendeki doğru. L sende.
Evet, J
Okey.
Tamam.
bende.
Okey.
Doğru.
Okey.
Jilet doğru.
Evet doğru, bravo.
Emre sen niye L'yi Yağmur'a vermeye çalışıyorsun? L sensin.
O benden dolayı kafası karıştı.
Ya ben o sayı değişti.
Terse döndük o yüzden.
Baştaydı falan.
Ben mi bozdum?
Evet. Bütün sistemi
Ben nasıl evet evet.
Başta olmayın.
Biz bir takım. <laughs> Bütün sistemi bozdu diyor.
tamam.
Evet.
Tamam, şimdi yanıklar takımının ikinci sorusu gelsin lütfen. Bebeklerin ağzından nokta nokta düşmez. Baş harfi görelim. E.
Emzik.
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 Doğru. Harflere dokunabilirsiniz.
İ bende.
Ah.
E bende.
Z bende. Z Emre Z.
Evet.
İ'yi verin bana.
Ya burada.
Bu K son.
K'yi alayım, K'yi alayım.
K'yi bana ver. K'yi
Nerede?
Abi ya burada K.
bana ver hemen. Buradayım.
Ha, al, al, al.
K'yi ver bana.
Bakıyorum. Bir yanlışlık var.
Emzik.
Doğru.
Arkadaşlar.
Emzik doğru cevap.
Evet. Bravo arkadaşlar. Çok iyi gidiyoruz.
Yanıklar takımının yeni sorusunu görelim lütfen. Kadınlar kendilerine nokta nokta alınmasından hoşlanır. Baş harfi görelim. Ç.
Çiçek.
Çiçek.
Çiçek doğru cevap, süreniz başladı.
E bende.
Aa bu ne ya?
K bende.
Ç
Al aşkım.
Ç
var bende.
Al al. Ha, K'yi
bende.
Ç var.
bana ver.
K K al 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 al.
K'yi bana ver. Ver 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 ver. K'yi bana ver. Evet. Tamam.
Bu böyle herhalde.
Doğru. Çiçek doğru.
Evet. Çok iyi.
Karıma nasıl yardımcıyım biliyor musunuz?
Evet evet.
Ya.
Aferin.
İki tane daha yaparız.
İnanılmaz yani hiç. Kendimden önce ona veriyorum.
Hemen tak tak çok güzel alışveriş var. Bizde bir pelin yok. Harfler tıkanmıyor bir yerde.
Harf öpen biri yok sizde hemen. 3 tane soruyu doğru bildiniz gerçekten. Şimdi sıradaki sorumuz gelsin. Önce harfleri alalım.
Aynı hızda.
Oo süper.
Hatta bir tık daha hızlanabiliriz.
İki tane daha en az yaparız.
Yeni sorumuz gelsin. Uçakları nokta nokta kullanır. Baş harfi görelim. P.
Pilot.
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 Doğru, süremiz başladı.
O bende.
T,
İ bende al.
O bende.
T, T.
Al L.
T bende.
Tamam, L bende.
Tamam.
İ bende.
Doğru, süper.
İşte pilot.
Oo çok iyi.
Bravo.
Çok hızlı yaptık.
Müthiş hızlandık dostlar. 6 saniyede bildiniz oğlum. Bu ne ya?
Güzel, şu an alıştınız, bir ısındınız.
Devam devam.
Bu da fazla. Sizin kalanlar da <laughs> vallahi fazla, çok iyi.
Ya senin antrenör olacak olman takımı aşırı motive etti gibi geliyor benim başta. O yüzden bu kadar iyi gidiyorsunuz.
İletişimi kurduk.
Antrenörleri seviyoruz biliyorsun.
Evet evet. Başka şehirlere gidip antrenörlük yapmak enteresan fikirmiş.
Ona ben izin vermem. Ya o
İşlerimiz
Evet.
olmaz.
karıştı yani.
Evet.
Sorumuz gelsin lütfen. Nokta nokta içi akışkan çikolatalı bir tatlıdır. Baş harfi görelim. S.
Sufle.
Sufle.
Doğru. Süremiz başladı.
L bende.
F bende.
E al, E al,
Hayatım al.
U'yu alayım.
E al.
E'yi bana ver. E'yi bana ver.
E al.
U var.
F.
U.
Ver.
F bende, U.
U.
Hop.
Evet.
Doğru. Bravo.
Sufle, bravo.
Yes be.
Daha da
Ya takım akıyor.
Sufleyi senden biliyorum.
kazığı yok ama sufle.
Evet.
Gurur çok güzel sufle yapıyor,
Çok iyiydi.
Kaç saniyemiz
Çok
oradan aklıma
kaldı?
iyiydi.
geldi.
24 saniye kaldı. İki soru.
Devam.
Arkadaşlar ortalamaya göre ikisini de bilecek gibi
Devam, devam.
Oo, kesinlikle.
duruyoruz. Fullü çakıyoruz.
Haydi.
Karıcığım biz hazırız.
Saniye bile arta kalacak.
Tamam.
Karıcığım evet. Arta kalanlarla ne yapalım? Koşalım mı burada biraz ya?
Geyik yapalım ya. İşte sohbet edelim.
<laughs> Geyik yapalım.
Tamam.
Neyse şımarmayalım. Daha 24 saniye iki soru hadi.
Evet.
Haydi bakalım.
Şimdi harfleri istiyorum. Yeni harfler gelsin. Çünkü 24 saniyeniz var.
Bekliyoruz karıcığım.
Cevaplayabilirsiniz. Vaktiniz var hala.
Keyfimiz çok yerinde.
O zaman yeni sorumuz gelsin lütfen. Geceleri nokta noktada uyuruz. Cevabın baş harfini görelim. Y harfi.
Yastık.
Yatak.
Yatak.
Yatak doğru cevap.
Evet,
Ah, 2 numara.
Benim
Y bende.
T bende.
harfim doğru.
T bende.
Ne bu?
Ne?
Bu ne?
K'yi bana ver.
K son son son. Al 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 al.
K'yi bana ver.
Burada burada.
Neredesin? Al. T al.
Hadi hadi.
Ver.
T.
Hop.
Tamam mı?
Doğru. Doğru.
Evet. Hadi be, biraz vakit kaybettik ama
Kaç saniye kaldı?
10 saniyeniz var bak.
10 saniyemiz var.
10
Tamam.
Hadi yaparız
Daha
saniyeniz var.
ya.
hızlı.
Abi ben önden
10 saniyemiz.
Yatak ne?
uzatıyorum.
Yastıkta mı yatıyorsun sen?
Önde.
Yatakta yatıyorsun.
Ha?
Abi ikiniz bir harf alıp veremediniz orada.
Tamam, biri cevap.
Ne alıp veremediniz?
Yok hayır.
Hayır, biri cevap verdi mi?
5 harfli olacak ya.
Biri cevap verdi mi?
Yastık 6 harfli.
Sorun yok.
Ben hep önden uzatıyorum.
Yağmurla Gurur yastık ve yatak diye kavga etti.
Önden alacağınızı düşünün benim
Yastık
Tamam tamam.
sondaki.
6 harf.
Önden önden.
5 harf olacak arkadaşlar kelimeler.
Evet, hazır mısınız? Kavganız bitti.
10 saniye var hadi.
Evet.
Hadi 5 saniyede yapıyoruz.
Son harfler gelsin
Puan.
Hadi hadi hadi.
lütfen.
Hadi gelsin.
Bunu full
10
Bonus alacağız.
yapabiliriz.
saniyeniz var.
Hızlı olmamız lazım.
10 saniye.
Vay anasını oğlum, mükemmel gidiyoruz o zaman.
Haydi haydi
Evet hadi yapacağız.
Evet.
alkış.
10 saniye.
Ve konsantre ol.
Abi ben iki tane var zannediyorum.
Takip et takımını.
İki var zannediyorum. Vallahi kafam karışmış.
Son sorunuz.
Son soru.
Bunu kazanırsanız bonus.
10 saniyede bunu yaparsak 1500 puan alıyoruz.
Evet, hızlı.
Evet.
Herkes harfine sahip çıksın haydi.
Hadi arkadaşlar tamam pardon.
Son soruları, yanıkların son sorusu gelsin. Nokta nokta çiğnenip balon yapılır. Cevabın baş harfini görelim. S.
Sakız.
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 Doğru.
I bende.
K bende. K bende.
A bende.
Al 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 al.
A, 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 I.
I nerede?
Aldım.
I.
I burada.
Ver.
Al kanka.
I. Çabuk I.
I.
Ay.
Hop hop.
Sakız.
Düz tut.
Yanlış. Z yanlış.
Ya ne oldu?
Ne?
Kim geldi?
Düz tut.
Z yanlış.
Ya gurur ya.
Gurur yanlış tuttun.
Yapma ya.
Kim yanlış ya?
Yapıyorsun?
Ben miyim?
Sen yanlış tuttun, olmadı. Süreniz bitti.
Ne tuttun?
Ya nasıl tutuyorum?
Döndür bakayım.
Böyle tutuyor.
Ya böyle tutuyorum.
Böyle değil mi bu?
Böyle değil, böyle değil işte.
Hayır. Bu doğru.
Böyleydi.
Nasıl tuttun ya? Ne mi
Açayım,
Aç gözünü,
yaptın?
açayım mı, açayım mı?
aç artık gözünü, aç, aç ya.
Ya vallahi çok özür dilerim ya.
Aç ya.
Gurur yanlış tuttun Z harfini ya.
Z'yi de yanlış kullanıyormuşsun yıllarca ya. Böyle bir şey olamaz. Ya
Sakın mı yazdık biz şimdi?
Vallahi
neyse çok iyi yarıştınız.
Ya of ya.
Gerçekten güzel yarıştınız.
Gerçekten takım kaptanı olarak iyi sırtladı.
Çok güzel yarıştınız.
Takımı güzel sırtladı ama son anda bir hata aldı.
Son anda bir Z yaptınız,
Bir de <laughs>
zorladık yani.
Z.
zorladık ve puan farkı da çok olmaması hoşuma gitti benim. Boş ver.
Hiçbir şey yok puan farkı.
Nasıl olsa yeneceğiz. Bari güzel bir farkla yenelim. Çok farklı yenmeyelim.
Kaç oldu?
Dördüncü turumuza geçeceğiz. Dördüncü turumuzun soruları gelecek. Yanıklar olarak 3300 puandasınız. Bravo.
Bravo. Alkış gelsin.
Gurura rağmen çok iyi gidiyoruz.
Z harfine rağmen fena gitmiyorsunuz.
Yapmayın ya.
Avrupa yakası da 2050 puandan siz de süper gidiyorsunuz.